Karaman Cumartesi Pazarı'ndan bildiriyoruz ibralacom olarak. Karaman'da İçişleri Bakanlığı'nın pazar yeri genelgesine göre semt pazarları açıldı. Akşam 5'e kadar hizmet verecekler. Karaman'da Pazartesi Pazarı, Salı Pazarı, Perşembe Pazarı, Cumartesi Pazarı ile Sudurağı Beldesi ve Akçaşehir Beldesi'nde pazar tezgahları kuruldu. Vatandaşlar evlerine en yakın pazara gidebiliyor. Pazarlarda sadece yaş sebze, meyve ve fide satışı yapılabiliyor. Sabah saatlerinde Karaman'da kurulan semt pazarlarını ziyaret ederek esnaf ve vatandaşlarıyla görüştük. Pazardan fiyatları siz değerli takipçilerimiz için aldık. Pazar yerlerinde yetkililer önlemleri çok sıkı tuttuğu görülürken pazar esnafının da geçen haftalara göre çok daha dikkatli olduğu görüldü. Tezgahlar arasında 3 metre mesafe kuralına da uyulduğu görüldü. Geçen haftaya göre ürünlerin daha taze olduğu, fiyatların ise geçen hafta ile hemen hemen aynı olduğu görüldü. Görüştüğümüz vatandaşlar ise fiyatların aşırı yüksek olduğunu ifade ederek maalesef pek bir şey alamadık, fiyatlar çok yüksek dediler. Karaman'da ortalama pazar fiyatları şu şekildeydi. Karpuz 6-7 lira, elma 3-4 lira, yeşil biber 5-7 lira arasında değişiyor. Domates 5-6 lira, patates 1-2 lira, salatalık 5-6 lira, taze fasulye 6-7 lira, erik 10-12 lira, kabak 5 lira. ibralacom olarak esnaflarımıza ve vatandaşlarımıza bereketli pazarlar dileriz.
Merhaba, ibrala.com sitesine hoş geldiniz. Site içerisinde yer alan haberlere ve videolara reklam verebilirsiniz. Mevcut on binlerce içerik içerisinde reklamınız anında yayınlanır. İster yazılı ister resimli isterseniz video reklamınızı hazırlarız. Site üzerinden iletişim bölümü kanalıyla ya da bilgi@ibrala.com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun, işlerinizde bol ve bereketli kazançlar dileriz. www.ibrala.com Karaman Haber Sitesi.